Herkese merhaba arkadaşlar, ben Dogukan yetmiyor sahipteyim. Gençler, bu videoda geri döndüğümü söylemek için çekiyorum bu videoyu. Ee, normalde bu geri dönüş videosunu mikrofonumu alınca çekecektim, fakat şu an yanımda yirmi lira bulunduğu için ve bu sefer dandik bir mikrofonu kulaklık almayacağım için şimdilik bu ses tonuyla idare edin bakalım. Şimdi ben bir karara vardım. Yani şimdi şey, ilk önce bilgisayar yasa- yasağını açıklamam lazım. Bilgisayar yasağı hafta sonu kalktı ama ben şerefsiz gibi haftanın içi gidiyorum, çaktırmayın. Haftaya da on beş tatil. Hangi belgeyi alıyorum? Ya bir iki puan takdiri kaçırıp teşekkür alıyorum. Veya notları böyle yüz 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 basarlarsa sözlüleri seksen beşte kurtarıyor. Büyük ihtimalle teşekkür alacağım arkadaşlar. Böyle seksen iki seksen üç puan civarlarında. Şimdi ik-, ikinci konuya geçelim. Bakalım kapayamıyorum. Ben bir karara vardım. Şunu ayarlayayım ha. Ve bu kararda C S, bu arada C S G O aldım. Ben nereye gidiyorum? Buraya gireceğim. C S G O aldım. C S G O rekabetçi videoları gelecek şeyden sonra. Mikrofonu aldıktan sonra. Bu sefer de alacağım mikrofonu kulaklığı kararlaştırdım. Şunu kapayım gene ben. Öncelikle C S G O oynarken bilgisayarım çok ısındığı için yani para biriktirmeye başladım. Şimdi öyle bir çözüm getirdim. Başka bir çözüm oldu bulamıyorum. İşlemciyi değiştirecek param yok. İşlemciyi satamıyorum. Akasa Venom Akto'yu alacağım. Atto'yu alacağım. Yani ç-, çok tavsiye edilen küçük bir canavarmış bu kendisi. Küçük bir canavarmış yani. Bayağı da iyi soğutuyormuş. Bunu alacağım. Şu an bilgisayarın kendisinde ne kadar uzun süredir fark etmemiş olsam da on beş liralık dandik bir işlemci var. Ay, işlemci fanı var. Yani işlemcisi de kötü ama o kadar da değil yani. Aşırı ısındığı için alacağım. Ondan sonra ekipmanları çakacağım artık bundan sonra arkadaşlar. Ekipmanlar çok kötü çünkü hep Everest, Everest, yani boktan mikrofon, kulaklık markaları falan bıktım artık. Sadece Logitech hoparlörüm var, bir de monitörüm iyi, o da C-Box ama.
Babamın katkıları olacak mı? Elbette yani. Bana verdiği harçlıkları biriktirerek alacağım. <coughs> Hastayım bu arada, kusura bakmayın perşembeden beri. Ondan sonra klavyeyi henüz kararlaştırmadım. Klavyeyi de hala düşünüyorum yani. Bayağı bir düşünüyorum klavyeyi. Şimdi mikrofonun arkasını okudum. Unuttum ama Philips'in mikrofonu kulaklığıydı. Ha çıktı zaten bu. Bunu alacağım. Arkadaşlarım da var, çok kaliteli, tavsiye ediyorlar. Çok rahatmış. Dışarıdaki gelen sesleri du- duyamıyormuş diyor arkadaşlar. Bakın şu pişmanlıktır, bunu almayın. Yani oyuncu kulaklığı diye atlayıp buna, buna sakın almayın. Bunu almayın. Bunu alın yani. Gayet iyiymiş. Yanında da Serpah var, tanıştırayım sizi. Bayağı iyiymiş, bunu alacağım. Oyun videolarına da mikrofon aldıktan sonra tam gaz devam edeceğiz. Bir de şunu da göstereyim bari. Can sıkıntısı. Neyse o çıkmaz şimdi zaten ama deneyek. Kolombiya yeşil zombili. Böyle yazınca çıkıyor. Çakı. Ve bu sizi ilgilendirmez zaten. Al, al görsellerde varmış. Ama gö yani yine söyleyeyim derim abi bu. Yüklense bir internet harika olduğu için bu yani. C S G O'da falan atmak için alacağım bunların hepsini. Artık tamı tamına başlıyoruz arkadaşlar. Yeter yani. Dandik mikrofonlu kulaklıklardan ben de bıktım. Siz de bıktınız. <coughs> Yani cidden kusura bakmayın. Elim tutabileceğim bir şey değil bu öksürük. İzlediğiniz için teşekkür ederim gençler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Özellikle like atıp paylaşmayı unutmayın. Unutmuşum uzun süredir söylemediğimden dolayı. Görüşürüz. Bye.